İnen faizler konut piyasasına ilaç olamadı. Gerileyen faizleri gören ev sahipleri fiyatları artırdı. Faizlerin düşmesine rağmen konut piyasası canlanmadı. Enflasyonun etkisiyle fiyatlar arttı. Fırsatçılık var. Şimdi adam kayıt vermiş. Diyor ki benim dairemin fiyatı yedi yüz bin lira diyor. Aradan geçiyor on beş gün. Sonra bir müşteri oluyor, arıyorsunuz. Diyorsunuz ki Ahmet Efendi müşteri gelecek. Diyor ki ben fiyatı dokuz yüz yaptım diyor. Niye? E, dolar diyor yükseldi. E faizleri düşük ama dolar yükseldi. Ben ne yapayım, yerine koyamayacağım diyor. Vatandaş yeni veya eski olarak düşünmüyor. Kafasına göre hiçbir kriteri olmadan, inşaat maliyetleri bilmeden evine yani konutuna zam yapan insanlar topluluğu var. E, dolar arttı, biz de artırdık olayı var. Peki vatandaş nasıl konut alacak? Banka faizleri yüksek. Nereden bakarsa en ucuz konut kredisi bir nokta yirmi dokuz veya bir nokta yirmi faiz oranı. Aylık ödemesi on yıla göre bir altı yüz elli bir altı yüz otuz kırk neyse işte. Yani iki yüz bin lira kredi alsanız üç buçuk milyon lira para ödeyeceksiniz. Artı üç yüz bin lira alsanız dört buçuk beş arası aylık para ödeyeceksiniz. Vatandaşın zaten maaşı, geliri belli. Burada inen faizleri konut piyasası ilaç olamadı deniyor ama bazıları da şunu yapıyor. Diyor ki bankada bir milyonum var, banka bana on beş bin lira veriyor ayda. altı ay olsa bu doksan yüz bin lira yapar. bir milyonun bir milyon yüz olur. Ama şimdi konut olarak baktığımız zaman bir milyon liraya bir konut alsam zaten bir iki yüz, bir üç yüz, bir dört yüz, bir beş yüz oluyor deyip bankadan parasını çeken, gidip konut alan insanlar da çoğalmaya başladı. Kesinlikle öyle. Konuta yatırım yapan insanlar, paranın değerinin düşüşünden korkanlar, parasını çeken insanlar oldukça fazla. Konuta yatırıyorlar. Yani bazıları da şöyle yapıyor. Satmaktan vazgeçtim diyor. Mesela bizim R A Grup Gayrimenkul'ün portföyünde bulunan yaklaşık üç yüze yakın dairenin ellisi satıştan çekti. Niye çekti? Niye çekiyorsunuz? Diyorlar ki ben şimdi satacağım dairemi, yine bir milyondan örnek vereceğim. bir milyon lira alacağım, bunu bankaya götüreceğim. bir milyon ayda bir milyon on beş bin olacak. Ama gayrimenkul kendi halinde elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz kazanıyor. Niye satayım kardeşim? Dursun diyen insanlar topluluğu da var. Yani baktığımız zaman bu oran yüzde yirmi, yüzde yirmi beş, yüzde otuz gayrimenkul sahiplerinin çoğu konutunu satmayı durdurmuş vaziyette. Bir de şöyle şu tip insanlar var müşteriler içerisinde. Daha önce beş yüz altı yüz bin liraya satmaya çalıştığı konutunu birisi çıkıyor altı yüz derken birden yedi yüz diyor. Birisi çıkıyor yedi yüze alıveriyor. Zannediyor ki çok büyük paralara sattım. Sonra onu bankaya koyuyor. Hiç acele etmeden konut aramaya başlıyor. Ve aradan bir ay geçiyor. Kendisinin satmış olduğu yedi yüz bin lira konutu almaya kalksa bile sekiz yüz sekiz yüz elli bin lira fiyat çekiliyor, alamıyor. Yani şurada bir tavsiyem var. Konut almak için konutunu satanlara bir tavsiyem var. Eğer konutunuzu satmışsanız parayı aldığınız andan itibaren bir hafta içerisinde konut buldunuz, aldınız, aldınız, alamadınız, paranız pul oluyor. Ben bunu açık ve net söyleyeyim. Bunu defalarca görüyoruz. Birçok insan mağdur oluyor. Adam evini satmış, daire arıyor boyuna. Alacağı daire olmuş sekiz yüz dokuz yüz bin, dairesini satmış altı yüz bin.
Halbuki bundan bir ay önce, bir buçuk ay önce altı yüz altı yüz elli alacağı daire, yeni daire, elinde para yeterli, beğenmediği için geziyor oraya buraya sağa sola, o daire olmuş sekiz yüz dokuz yüz bir milyon lira olmuş vaziyette efendim. Konut sektörüyle ilgili söylenecek çok şey var aslında da. Yani inşaat sektörüne bakalım. Burada özellikle kentsel dönüşüme evini verenlere önemli bir tavsiyem var. Müteahhit karşınıza çıktı. Dedi ki sizin on binanızı yıkalım, adam başı bana dört yüz bin lira verin, yenileyim dedi. Yani dört milyon para, beş milyon para. Baktınız aa cazip, evimiz işte bugün altı yedi yüz bin lira, dört yüz verdik bir milyon, yıkılır yapılırsa bugün değeri olur bir buçuk dediniz, anlaştınız. Ya kardeşim çimento tonu üç buçuk dört liradan olmuş on bin lira. Diğer işte sair malzemeler iki yüze yakın inşaatta kullanılan iki yüz elliye yakın malzeme var. Bunlar fiyatlar birikimisi artmış. Şimdi kentsel dönüşümle ilgili müteahhit girdi, sizin binanızda inşaatı yapmaya başladı. Bu kadar zam geldi. Siz onu bitirebileceğini mi zannediyorsunuz? Bugünlerde birçok müteahhit kentsel dönüşüm olarak anlaştığı binaları yarım bırakıyor. Yarım yarım. Sakinlere diyor ki ben sizinle her ne kadar üç yüz dört yüz bin liraya anlaşsam da maliyetler arttı kardeşim. Adam başı bana yüz bin lira daha verin, yüz elli bin lira daha verin, iki yüz bin lira daha verin diyen insanlar, müteahhitler var. Yani hesabını kitabını bilmeyen, sözleşmeye imza atan müteahhitler var. Sonra da efendim topu taça atıyor. Para verin öyle yapayım, maliyetler arttı diyor. Vatandaşın zaten parası pulu yok. Parası pulu olmadığı için yüz metrekare dairesini müteahhite vermiş. bir artı bire razı olmuş para vermeyeyim diye. Artı bir de paralarla bu işi çözmesi mümkün değil. Bu konuyla ilgili çok iyi araştırma yapmanız lazım. Birçok binada inşaatlar yarım kalmış vaziyette. İzmir ölçeğine inelim. Parsel bazında yüzde yirmi, ada bazında yüzde otuz emsal verdi Büyükşehir Belediyesi. Değil mi? Yani orta ölçekli hasar ve ağır hasarlarda verdi bunu. E peki ne olacak? Ne olacak? Birçok firma durdurdu. Niye? Yeni proje hazırlıyor. Fazla kat çıkmak için. Yani burada bir kaos var. Bu kaosu çözmesi lazım. Kim çözecek? İzmir Büyükşehir Belediyesi, Çevre Şehircilik Bakanlığı bir an evvel çözmesi lazım. İnen faizler konut piyasasına ilaç olmadı açıklaması var gazetede. Müstakil talebi de ön plan çıktı. Müstakil alanlar arttı. Yani fiyatlar arttı. Böyle bir avuç toprağım olsun, çatı benim olsun, zemin benim olsun diyenler yüksek bedeller ödemeye başladılar. Geçen sene fiyatı bir bir buçuk milyona satılan müstakil yüz yüz yirmi metrekare dubleks daireler oldu iki buçuk milyon, üç milyon. iki iki buçuk oldu dört beş milyon. Son bir yılda en fazla kazandıran enstrüman, yatırım enstrümanı müstakil villalar ve müstakil evler. Bunu açık ve net söyleyelim.